Mı biraz?
Tabii ki.
Amerika'ya gidelim mi?
Gidelim.
Bir cumhuriyet kadını duyarlılığıyla sizin gibi teşkilatçı kadınlar için mücadele eden Canan Güllü hocamız, Türkiye Türk Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı.
Evet. Evet, o da mavi giymiş.
Canan hocam, iyi akşamlar diyelim. Amerika'da fark var, o da mavi.
Evet, o da mavi giymiş.
İyi akşamlar olsun sizler.
Hocam, Canan hocam neredesiniz siz?
Sizlere de iyi sabahlar olsun.
Ne yapıyorsunuz Washington D C'de?
Evet, bir şeyde Adıyaman'da, bir Washington'da.
Heh. Evet.
Sevgili hocam, en derin selam ve saygılarımı da iletiyorum sizlere.
Evet, sağ olun.
Ne güzel sizinle aynı ekranda, İsmail kardeşimle aynı ekranda olabilmek.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, Washington'da e, Türkiye'den çağrılmış bir lider kadın olarak dünyanın belli ülkelerinden gelen arkadaşlarımızla belli tartışmalarla bugün Beyaz Saray'da olacağız.
Ah, ah, ah.
Ee, birazdan e, sizler güne devam ederken biz de bunun e, sorunlarıyla ilgili iki günü geçirdikten sonra Beyaz Saray'da hem Sayın Başkan hem Dışişleri Bakanlığı'nın organize ettiği bir çalışmanın içinde yer alacağız.
Olacağız.
Böyle bir günde e, aslında tam da e, yaraların derin olduğu Türkiye'den o yaraların nasıl sarılmasına ait hem geçmiş olsun dileklerini alırken hem çözümleri üreteceğiz. Çünkü dünyanın farklı ülkelerinde aslında kadın olmanın ne kadar zor olduğunun da e, sorunların anlatıldıkça karşımıza çıktığı bir süreci yaşıyoruz. Hem dünyada kadın olmanın sorunlarını çözmeye hem kendi ülkemizde kadınlarla ilgili örgütlü mücadeleye, dayanışmaya devam etmek adına bugünkü sekiz Mart'ta aslında depremde zarar görmüş, depremle hayatları bir afetle darmaduman olmuş ve bundan biraz önce Maraş'tan katılan sevgili arkadaşımın dediği gibi kadın olmak bir yana anne olmanın sorumluluğuyla gerçekten problemlerin büyüdüğü ve çözümsüz kaldığı Adıyaman'da, Hatay'da, Maraş'ta tanık olduğumuz o sorunları Beyaz Saray'a taşıyacağız. Tarihinde bir ilk e, dünyadaki kadınların Beyaz Saray'da buluşması. on yedi yıldır verilen bir Cesur Kadın Ödülü vardı biliyorsunuz. Ben de onlardan birini iki bin yirmi bir yılında almıştım.
Nasıl anlamlı değil mi?
Çok çok gerçekten.
O, o ödülün e, hem alıcılarıyla yan yana gelmek, hem beraber çözüm üretmek ve gücümüze güç katarak aslında birlikte dayanışmanın nerelere bizi getireceğinin de farkındalığıyla bugün buradayız. Birazdan sizden sonra o Beyaz Saray içinde kadın olmanın ve kadın sorunlarına duyarlı kadınlarla yan yana durmanın heyecanını ben de yaşıyorum. Hem ülkem adına, hem şahsım adına, hem örgütüm adına e, farklı bir duygu. Demokrasiyi, adaleti e, buralarda görebilmek, seçme ve seçilme hakkının nasıl kullanıldığına tanıklık etmek ve yine tarihinde bir kadın başkan yardımcısının olduğu kongre merkezini ziyaret etmek, İnsan Hakları Bildirgesine imza, imza atmış Eleanor Roosevelt'e söylemleriyle, bildirgeleriyle, yaşam tarzıyla mücadelesine tanıklık etmek ve buradan da sonrasında Birleşmiş Milletler'e gidip Birleşmiş Milletler'in yüz yetmiş altı ülkesindeki kadınlarla yan yana dayanışarak yine dünya sorunlarını, yine çözümleri konuşacağız sevgili İsmail ve sevgili hocam.
Canan Hocam, bir kere sizinle gurur duyuyoruz. Cumhuriyet Türkiye'sinin aydınlık kadınları, dayanışan kadınları, güçlü kadınlar olarak. Hatırladığım kadarıyla Fransızlardan, Kanada'dan da böyle ödüller almıştınız değil mi? Birkaç da, çünkü bizim kimle konuşsak yabancı büyükelçilikler hep sizden bahsediyorlardı. İşte güçlü kadın, teşkilatçı kadın, dayanışmacı kadın diye. Kanada mıydı, Fransa mıydı, neydi hocam? Neresiydi?
Kanada'dan İnsan Hakları ödülünü almıştık. Çünkü insan haklarının sınıfta kaldığı bir ülkedeyiz. Aslında sevgili hocamla ikimizin yolu aynı. Atatürk çizgisinde çağdaşlık ve demokrasi adına mücadelelerimizi veriyoruz ve bunun yaygınlaşması, bunun değerinin anlaşılması adına bir ömür harcadık aslına bakarsanız.
Ya.
Ama o günlerden bugünlere geldiğimizde özellikle son yirmi yılda kaybettiklerimiz, kazandıklarımızdan kaybettiklerimizin de ciddi oranda yükseldiği ve Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nin aslında ne kadar önemli olduğuna da dün bir tanıklığım oldu. Onu hemen burada söylemem lazım.
Nedir hocam?
Onun mücadelesini yapıyorum.
Hı.
Burada Moldova'dan bir e, sayın vekil vardı. Yüzde kırkının kadın olduğu parlamentoda. O vekillerden bir arkadaşım dün övünerek dedi ki İstanbul Sözleşmesi'nin imzasını yaptık Moldova olarak. Ben e, açıkçası utandım. iki bin on bir yılında kendi adıyla anılan bir sözleşmeden hukuksuzca çekilmiş Türkiye ve bin dokuz yüz yirmi üçte bin sekiz yüz ellilerin mücadelesiyle haklarını almış bir Türkiye'de Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'ni çekmiş bir iktidarımız ve parlamentosunda kadın sayısının bir elin parmakları olduğunu, sadece Kadın Bakanlığı adı altında değil, Aile Bakanlığı'nda bir temsiliyetin olduğu kendi ülkemin durumunu anlatmaktan icap duydum açıkçası. Ama aynı masada İran'dan bir arkadaşımın sırf zorunlu hicap nedeniyle yaptığı mücadelenin tanıklığıyla aslında birbirimize güç vererek bugünlere geldik. Evet, otuz iki yıllık bir aktivistim. otuz iki yıl boyunca e, insan haklarının en yüksek oranda temsil edildiği bir ülke inşasına gayret ettik. Ancak bugün geldiğimiz noktada bundan vazgeçmedik. Sorunlarımız çok daha fazla, yaşadığımız afet bölgesi için çalışıyoruz biliyorsunuz ki oralarda belki bu dönem için değiliz ama hem Adıyaman'da hem sahada yaptığımız çalışmalarla orada yaşanmış sorunların üzerine toprakla örtülmemesi adına, oradaki sorunların aslında psikososyal ve şiddetten arınmış alanlar yaratılması adına gayretimizle mor yerleşkeleri hayata geçirdik ve birçok buraya geldiğimde de hem depremden geçmiş olsun dileklerini iletenler hem de bu konudaki çalışmalarımızdan haberdar olan arkadaşları gördük. Bu çok önemli. Bu sorunların hepsini işte Deneyim, e, bilgi, analiz edebilme yeteneğiyle sivil toplumda görebiliyoruz. Sevgili hocamın Çağdaş e, bu Yaşam Derneği'nin genç kızlar üzerine çizdiği yolda kadınların önsezileri ve bilgileri, donanımlarıyla elde ettikleri başarıyla yeniden bir Türkiye, yeniden ikinci yüzyılında kadınlarının liderliğinde kadınlarla beraber eşitliğin sağlandığı ülkede daha demokratik, daha çağdaş, daha hukuka saygılı ve anayasasında eşitliği olduğu ama uygulamasında da varlığının sürdürülebildiği bir süreci inşa etmek için çabalıyoruz. Ta uzaklardan ülkeye baktığımda iki üç gün içinde nelerin nasıl değişebildiğini, anlık değişmelerle aslında bir ülkenin nerelere nasıl gelebileceğine de tanıklık ettim. Ee, uzakta olmak zor, onu biliyorum. Ee, Allah bizi ülkemizden ayrı koymasın ama başarılarıyla da e, gurur duyacağımız adımları atmayı da nasip etsin diyorum.
Hocam, ülkemizin kadınlarını, ülkemizin değerlerini orada temsil edeceksiniz. Şimdi tabii size şunu da soracaklar muhtemelen bugün. Bu İstanbul Sözleşmesi konusu. Yani onlara şunu söyleyin lütfen. Sorarlarsa. Yani Türkiye bir seçime gidiyor altmış altı gün sonra. Hani Cumhur İttifakı'nın buradaki tutumu ortada. Ancak Millet İttifakı altı partinin liderleri, işte şimdi yanlarına İmamoğlu ve Mansur Yavaş da aldılar. Hepsinin ayrı ayrı sözü var biliyorsunuz. İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacaklar. Yani deyin ki onlara, iktidar değişirse yeniden yürürlüğe girecek. Değil mi hocam? Öyle dememiz gerekir.
Tabii ki ona olan umudumuz tam.
Söz verdiler çünkü.
Tabii ki, tabii ki. Olmazsa olmazımız.
Peki.
Ben de al, ben de altılı masayı gezerken aynı sözü almıştım ve hem Mansur Bey hem Ekrem Bey de benim e, Mor Yerleşkelerde de e, yol arkadaşlarım, e, hem de acil yardım hattı konusunda çalıştığım işbirliği belediyeler.
Bak ikisi de çok iyi.
Biliyorsunuz elli beş belediyeyle çalışıyoruz biz Türkiye'de ve buna elli beşte iş dünyasından arkadaş var.
Evet.
E, örgütlenme ve çalışma, sahada çalışma e, belki de en önemli özelliğini İstanbul Sözleşmesi'nin kamuoyuna duyurulmasında ortaya çıkmıştı. İlk etapta kaldırılırken kamuoyunun yüzde altı oranında bilinirliğini sizlerin sayesinde siyasi partilerin katılımlarıyla, sivil toplum örgütlerinin e, gerçekten canhıraş çalışmasıyla yüzde yetmiş yedi oranına gelmişti. Bugün artık Türkiye'de herkes biliyor ki genel seçimlerden sonra iktidar olacak Millet İttifakı'nın tüm bileşenleri bu konuda hemfikir. Çünkü İstanbul Sözleşmesi kadın erkek eşitliği noktasında kadınlara yaşam hakkını sağlayan, çocuklara yaşam hakkını sağlayan, yaşlı bireylere yaşam hakkını sağlayan, bir ayrımcılık yapmadan herkese çatı altında şiddetsiz bir alan yaratmaya çalışan bir sözleşmedir. Onun için ben de bunları söylüyorum ve hukuksuzca yapılmış bu eylemin hukuka dayalı mücadelesini sürdürdüğümüzü, ancak bu mücadeleden olmazsa olmazla da Korkmadan yolumuza devam ederek Uluslararası Çalışma Örgütü'nün C yüz doksan Sözleşmesi'ni de hayata geçirmeye çalıştığımızı anlatmaya çalışıyoruz.
Peki. Hocam bir kere verdiğiniz bilgiler için, katılımınız için teşekkür ediyorum. Beyaz Saray'daki etkinlik için başarı ve tebriklerimi iletmek istiyorum. Ama bunların ötesinde aynı zamanda bir şahıs olarak size Türk Kadın Dernekleri Federasyon Başkanı'nın da, siz de aynı zamanda bir kadınsınız, bir bireysiniz. Sizin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde size saygılarımı iletmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum ve ekrandan izleyen bütün kadınların çağdaş demokratik ve insan haklarından yoksun olmadıkları eşitlik mücadelesini dayanışarak örgütlü mücadeleyle kazanacağımız günlerin çok yakın olduğunu bildirmek istiyorum. Sevgili hocam, sizin nezdinizde hem saygıdeğer Türkan hocama hem şahsınıza ve bütün üyelerinize ve sevgili İsmail, kardeşim dediğim İsmail, benim için hepinize en derin sevgi ve saygıları izleyicilere iletmeniz için de sizlere mikrofonu bırakıyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Washington'dan selam ve saygılar.
Sağ olun. Şimdi tabii o kadar çok mesaj geliyor ki ama bir tane